Cümleden selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Euro iki bin yirmi dört ile alakalı bir içerik daha hazırlamak istedim. Gözden kaçmasın bu adamlara dikkat edin demek istediğim bazı genç oyuncular var. Hani tabii Levent Tüzemen durumuna düşmek istemiyorum yani. Bellingham diye bir adam var çok acayip falan demenin manası yok. Çok bilindik yıldızlardan bahsetmeyeceğim. Biraz daha bir ihtimal tahminimce gözden kaçmış olabileceğini, henüz daha tanımadığınızı e, düşünebileceğim isimlerden bahsetmek istedim. Genç isimlerden bahsetmek istedim. İlla ki tanıdığınız, bildiğiniz isimler vardır. Eğer ki yorumlarda ya Barış şundan bahsetmedim, böyle bir adam var diyeceğiniz başka birileri varsa onları da yazın. Hep beraber bilgilenelim. Bunlar benim gözüme çarpanlar. Herhangi bir sıralama yok ama takibi kolay olsun diye böyle grup grup gitmeye çalışacağım. Şimdi A grubunda turnuvanın en yaşlı iki tane takım var. Almanya ve İsviçre. E, Almanya ve İskoçya affedersiniz. Bunların dışında Macaristan ve İsviçre var. Şimdi Almanya'da evet yani genç oyuncu olarak işte kalktı Florian Wirtz'ten ne bileyim Musiala'dan falan bahsetmenin manası yok. Hepiniz tanıyorsunuz zaten Leverkusen'de Münih'te oynayan adamlar. Ama İsviçre'de Dan Ndoye ya da Ndoye'den bahsedebiliriz. yirmi üç yaşında bu listenin yaşlıları arasında aslında arkadaş. Kanat forvet oynuyor. Bologna'da oynuyor. Kulüpte sağ kanatta daha çok oynuyor. Milli takımda biraz daha solda oynatıyorlar. Inter'e transferi söz konusu. Büyük ihtimalle yedek kalacak. Yani Okafor var, Vargas var falan. Bunların arkasında yedek kalma ihtimali yüksek ama oynadığı zaman, oynadı, yani fırsat bulduğu anda kendini göstereceğini düşündüğüm isimlerden bir tanesi. Dikkatli izleyin. Çok büyük ihtimalle Inter transferi var. Inter transferi gerçekleşmezse de eğer bu sene bu turnuvada biraz parlarsa bu turnuva sonrasında büyük bir transfer yapacağını tahmin ediyorum bu arkadaşın. Başka A grubunda söyleyeceğim isim yok maalesef. Dediğim gibi zaten grubun yarısı yaşlı takımlardan. B grubunda İspanya'da Nico Williams var. Ne kadar şans bulacak bunu bilmiyoruz ama yirmi bir yaşında Atletico Bilbao'da oynuyor arkadaş. Nicola Williams ya da Nico Williams. Barcelona istedi bu herifi ve burun kıvırdı. Barcelona'ya gitmek istemedi. Mbappe ile oynamak istemem falan diye Real Madrid'e olta atıyor. Chelsea ve Arsenal istiyor. Zaten şu listedeki oyuncuların yarısıyla Arsenal'in adı çıktı. Arsenal genç oyuncu seven bir takım ezelden beri biliyorsunuz. Ee, Arsenal ve Chelsea çok büyük paralar teklif ediyorlar, sürekli temsilci gönderiyorlar falan. Ee, arkadaş Arsenal'i ve Chelsea'yi de çok beğenmiyor. Çok büyük ihtimalle yakın bir tarihte Bilbao'ya çok çok büyük para kazandıracak bir arkadaş. Bu turnuvada ne kadar şans bulacak bundan emin değilim. Ama oynadığı anda aa, bu, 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 bu adam bir şey geliyor burada diyeceksiniz. Barış konuşmuş diye hatırlarsınız tanımayanlarınız. Hırvat milli takımında Martin Baturina var. Şimdi e, yeni Modric deniyor doğal olarak Hırvat milli takımında merkez orta saha oynayabilen her yeni gence. Bu yani büyük bir yıldız barındıran bütün milli takımlar için aynı şeyler e, konuşulur hep biliyorsunuz. Şimdi geleceğin Modric'i denen isimlerden bir tanesi. Bu turnuvada ne kadar fırsat bulacak bilmiyorum ama Modric falan da yaşıyor. Şimdi Hırvat orta sahasına bakıyorsun, Modric var, Brozovic var, Kovacic var. Yani Muhtemelen yedekte başlayacak ama forma kesin giyecektir. Giydiği anda da kendini gösterecektir. Çok büyük bir yetenek. Juventus istiyor, Arsenal istiyor, İngiltere'den başka ilgilenen takımlar var. Büyük bir transferle adını duyacağımız isimlerden bir tanesi olacak büyük ihtimalle Martin ya da Martin Baturina. Bir sol bek var. Hani Türkiye'ye düşebilir miydi, Fenerbahçe'ye alabilir miydik falan diyebileceğim adamlardan bir tanesi aslında listede ama bek de kaliteli ve genç, gelecek vadeden bek de Avrupa'da kolay bulunan e, oyuncular değil biliyorsunuz. Mesela işte hani bizim Jadon'a, Ferdi'ye falan nasıl e, talip var, nasıl ilgiyle izleniyor oradan düşünün. Mario Mitaj ya da Mitay diye okunuyor galiba. Arnavutluk'ta Lokomotiv Moskova'da oynuyor arkadaş. yirmi yaşında Yunanistan'da doğmuş. Lokomotiv Moskova'da oynuyor. Arnavutluk vatandaşı. Yani tam aslında Türkiye, Türk kültürüne, bizim buralara da uyabilecek bir arkadaş. Ee, ortanın solunda da oynayabilecek gibi gözüken bir adam. Yani top hakimiyeti, sakinliği, yaşından çok daha olgun falan gözüken bir adam. Defansif özellikleri çok net. Kolay geçilmeyen bir adam, çok pas arasıyla top kazanan bir adam, pozisyon bilgisi çok yüksek bir adam, hızlı da sayılır. Yani çok böyle pır pır uçan bir adam değil ama hızı da gayet yeterli. E, defansif özellikleriyle çok ön planda, hücuma çok çıktığını görmedim ama bu yani daha yirmi yaşında bu adam, çok da az seyredebildik tabii ki. Verilen görevlendirmeyle alakalı olabilir. Yani hücuma çıktığında da çünkü aa, top kullanmayı bilmiyor, orta yapmayı bilmiyor gibi bir durum yok ama daha defansif oynamayı tercih ediyor şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Hücuma nadiren çıktığında topu düzgün kullanan bir e, imaj verdi bana. Yani başka bir takımda belki farklı kullanılabilir. Hücumcu özelliklerini henüz daha görmedik ama çok net, çok çok klasik anlamda çok başarılı bir bek. Kanat beki de oynayabilir. Defansif sol kanatta oynayabilir. Dediğim gibi e, adını duyacağımız ve mesela yani İtalya'ya, İngiltere'ye falan transfer yaparsa şaşırmayacağım isimlerden bir tanesi Mario Mitaj. Ve ilk on bir oynayacak. C grubuna geçelim. İngiltere'de şimdi bu, bu videonun konusundan farklı olarak aslında kadroda olmayan ve görmeyeceğiniz bir isimden bahsederek başlayacağım. Geniş kadroda vardı. E, son yirmi altı kişilik kadroya alınmadı. E, işte şey, kesik yedi son yirmi altı kişilik kadroda ama çok ilginç bir isim. Aklınızda bulunsun. Jarrad Branthwaite. Branthwaite ya da. Yani Everton'ın oyuncusu, yirmi bir yaşında, solak stoper bu abi. Şimdi oha diyeceğiniz stoper transferlerinden birisi olacak. Hani Maguire, işte Van Dijk falan gibi isimlere anormal paralar verilmiş diye geçtiğimiz yıllarda. Ve yetmiş milyon pound istiyorlar. Manchester United istiyor bu adamı. Everton yetmiş milyon seksen milyon pound'dan açıyor kapıyı. Manchester United kırk elliyi alamaz mıyız arkadaş, fakirik biz falan diye e, kapıyı aşındırıyor. Çok büyük bir ihtimalle manyak bir transfer yapacak Avrupa Şampiyonası'nda oynamasına rağmen. Sonra oynayacak adamlara geri dönelim. E, Leipzig'te oynayan Sloven Bir, iki tane santrforumuz var aslında. Bir tanesi as santrfor, diğeri onun yedeği, onun partnerinin yedeği olacak isim. Birincisi Benjamin Sesko. Benjamin Sesko. Leipzig'te oynuyor. yirmi bir yaşında. İsmini duymuş olabileceğiniz kişi bu. Sesko işte dev gibi iki metrelik bir arkadaş. Geçen sene on sekiz yirmi tane, on sekiz on dokuz tane gol attı. Arsenal istiyor bunu da gene bir kez daha. Ee, Sloven milli takımının gelecekteki yıldızı. Hatta şu andan daha yıldız kabul ediliyor bu arkadaş. Şimdi bu pahalı bir adam. Muhtemelen Premier Lig yapacak, muhtemelen Arsenal yapacak. Çok göz önünde olan bir adam. Turnuvada da ilk on bir oynayacak. Çift forvet oynarlarsa bunun işte e, partneri Supara, Şupara olacak. Bu ikisinin arkasında muhtemelen Šeško'ya partner yedeği olacak bir Vipotnik diye bir arkadaş var. Fransa'da, Fransa ikinci Ligi'nde Bordeaux'da oynuyor. Bordeaux gibi bir takım da Fransa ikinci Ligi'nin ortalama sıra, orta sıra takımı olmasından hala da aklım almıyor ama şimdi vasat İtalyan, Fransız ikinci Ligi'nin vasat takımlarından biri haline gelen Bordeaux'un göze batan adamı Zan ya da Jan Vipotnik. Ee, diğeri kadar, Šeško kadar parlak bir isim değil, o kadar pahalı da bir isim değil ama gelecek vadeden hani Türkiye yüzü Türkiye Ligi'nde dikkatle seyredeceğimiz, Avrupa'da da herhangi büyük bir ligde çok rahatlıkla oynayabilecek birinciliklerinden bahsediyorum. Bir isim Jan Vipotnik. Forma bulursa aklınızda bulunsun, ona da dikkat edin. Sırp milli takımında Tadic için seyredeceğiz tabii ki Sırp milli takımını ama aklınızda bulunsun bir stoper arkadaş var. Strahinja, Strahinja Pavlovic. yirmi üç yaşında, bu, bu listenin yaşlılarından biri. Ee, Red Bull Salzburg'da oynuyor. Sol stoper, sol ayaklı sol stoper. Şimdi işte Partizan, Monaco, Belçika'da kiralık bilmem ne falan filan derken iki senedir Salzburg'da kendisini çok güzel gösterdi. Böyle bir doksan beş falan gibi boyu var. İtalya'dan talipleri var. Milan'da adı geçiyor. Juventus'ta adı geçiyor. İngiltere gene bakıyor. Şimdi bu turnuvada oynayıp kendini biraz gösterirse sağlam bir transferle o da muhtemelen kapağı atacaktır. Salzburg'a para kazandıracaktır. Çünkü artık yirmi üç yaşına geldi. Salzburg'da alıp bir iki sene oynatıp böyle yirmi üç yirmi dört yaşında satıp para kazanıyor biliyorsunuz. Ee, gelecek, geleceği parlak gözüken isimlerden bir tanesi. Almanya Ligi de yapabiliyor bu arada, dedikodular var. Şimdi Sırbistan'da bir başka isim var. Benim çok böyle beklentim olan isimlerden bir tanesi ama yedek Tadic'in yedeği olacak çok büyük bir ihtimalle. Lazar Samardzic. yirmi iki yaşında bu arkadaş. Udinese'de oynuyor. Şimdi orta saha, hücumcu orta saha falan oynayan bir adam. Sırp milli takımında orta sahada büyük bir ihtimalle işte Lukic, Gudelj, önlerinde Tadic, Milinkovic, Savic falan gibi bir oyun olacak. Burada hani Tadic yaşlandı, Milinkovic, Savic. Şimdi bunlardan birisini yedekleyecek. Büyük ihtimalle Tadic'i yedekleyecek. Çok yetenekli bir adam.
Oynadığı her an muhtemelen dikkat çekecektir diye tahmin ediyorum. Onun da büyük bir transfer yapması, İtalya'nın büyüklerinden birine falan kapağı atması e, olası gözüküyor. D grubunda Fransa var. Fransa'nın kadrosuna girmek ayrı mesele. İlk on birde sahaya çıkmak neredeyse çok zor. Yani Fransa herhangi bir turnuvaya üç tane kadro kurup üçünde şampiyonluk için iddialı bir halde e, yarıştırabilir herhalde. Öyle bir oyuncu havuzu hep konuştuğumuz gibi. Şimdi bu Fransa kadrosundan iki tane isim var. Muhtemelen duymuşsunuzdur isimlerini, ayrı konu ama ikisi de Paris Saint-Germain kadrosunda. Bir tanesi Zaire-Emery, orta saha, defansif orta saha, merkez orta saha oynuyor. Beklediğimden çok daha fazla süre aldı Paris Saint-Germain gibi takımda. Yeniden yapılanan Paris Saint-Germain'in gelecekteki yıldızlarından biri. Transfer dedikodusu falan yok. Zaten adam Paris Saint-Germain'de, hani niye satsınlar, kaça satsınlar. Oynadığı her an o da çok göze batacaktır. Gelecekteki Fransa milli takımının yıldız adaylarından, büyük yıldız adaylarından biri gibi gözüküyor. Diğeri biraz daha az göz, göz önünde olan bir adam ama Paris Saint-Germain'de o da bayağı e, dakika aldı bu sene. Barcola, Bradley Barcola, hücumcu kanat. Onun forma giymesi daha zor. Ama hani Fransa ilk iki maçında rahat rahat kazanıp son maçta gruptan çıkmayı garantilemiş olursa falan mesela süre alacağını görebiliriz Barcola'nın. O da acayip yetenekli bir adam. Dikkat çeken bir adam. Çok büyük paralar ediyor e, piyasa değeri olarak ama Paris Saint-Germain'de kalıp devam edecektir o da muhtemelen. Bradley Barcola yirmi bir yaşında o. Zaire-Emery on sekiz yaşındaydı. Barcola yirmi bir yaşında. Bu iki gence de dikkat. Bir Paris Saint-Germain oyuncusu daha var. İsmini o kadar uzun zamandır duyuyoruz ki sanki olduğundan daha yaşlı hissettiğim oyunculardan bir tanesi. Çocukluk yıllarından beridir adı geçen işte Wonder Kid falan denen isimlerden bir tanesiydi. Xavi Simons ya da Javi Simons, emin değilim nasıl okunduğundan. yirmi bir yaşında forvet diyebiliriz. Paris Saint-Germain oyuncusu, Leipzig'te kiralık oynadı arkadaş. Şimdi Paris Saint-Germain'de iki bin yirmi sekize kadar mı, iki bin yirmi yediye kadar mı ne kontratı var bu adamın. Paris Saint-Germain'e mi geri dönecek? Barcelona istiyordu bir ara çok ciddi şekilde ama hani Paris satacak mı? Barcelona'nın almaya gücü yetecek mi? Emin değilim. Bayern Münih'le adı geçiyor Simons'un. Yani e, Barcelona'da da çok canavar gibi iş yapar. Münih'te de çok güzel iş yapar. Geleceğin hala da Wonderkid'i olarak zaten Leipzig'te canavar gibi bir sezon geçirdi. on numara oynar, kanat forvet oynar, ikinci forvet oynar. Yani zamanın nadir görünen yeteneklerinden bir tanesi. Dikkatli izleyin. Sahada fırsat bulduğu her an Hollanda milli takımında e, göze batacak isimlerden bir tanesi. Gençlerden bir tanesi. Gene Hollanda'da Brobbey diye bir arkadaş var. Brian Brobbey. Ajax'ta oynuyor. Santrfor. Şimdi Hollanda milli takımında Hollanda liginden parlayan santrforlara biraz şüpheyle yaklaşıyoruz hep. Çünkü Hollanda liginde bir santrforun parlaması kolay genel olarak biliyorsunuz. Ama <clears throat> gelecek vadeden isimlerden bir tanesi. Gakpo ve Depay'ın arkasında yedek kalacak büyük ihtimalle. Ne kadar forma giyecek bilmiyorum ama yedekten girip gol atıp birden parlayabilir. İşte Ajax'ın Hollanda liginin İngiltere'ye, İspanya'ya falan sattığı, büyük para kazandığı o gelecek vadeden santrforlardan bir tanesi olma ihtimali var Brian Brobbey'nin. Avusturya benim e, Bu turnuvadaki sürpriz adaylarımdan bir tanesi. İlk videoda bahsetmiştim Euro yirmi dört ile alakalı yaptığım bir videoda. Yani herhangi bir takım bir masal yazacaksa bu Avusturya olabilir diye tahmin ediyorum. Orada bir stoper arkadaştan bahsedeceğim. Querfeld. E, Leopold Querfeld. yirmi yaşında Rapid Wien'de oynuyor. Lakabı The Wall. Duvar abinin, işte uzun boylu, böyle ince uzun enteresan bir tipi var. Sahada olduğu anda direkt göze batıyor, böyle kıvırcık sapsarı saçları olan falan, böyle çok değişik bir adam. Yani ki futbolculukta böyle bir şey var biliyorsunuz. Yeteneğin kadar bile sahada göze batman, neticede bir şov işi bu. Sahada göze batan oyuncu daha ön plana çıkıyor. Çok göze batan bir adam. Çok da temiz, iyi bir defans e, şey var, tarzı var. Şimdi yedek olabilir, emin değilim. Ama e, oynadığı her an dikkatinizi çekecek zaten. Kafadan dikkatinizi çektiği zaman da Barış bu çocuktan bahsetmiş, bahsetmiş dersiniz. yirmi yaşında henüz, çok uzun süre Rapid Wien'de kalmayacaktır. Turnuvadan sonra onu da Almanya'da veya İngiltere'de görme ihtimalimiz çok yüksek. E grubunda Johan Bakayoko ile başlayacağım. E, Belçikalı kanat, sağ kanat forvet. E, Jeremy Doku'ya benzetiyor herkes doğal olarak. Hani Jeremy Doku'nun ters kanatta oynayanı falan yorumları var. Liverpool'la adı geçiyor. Onun da Arsenal'le gene adı geçiyor. Onun da gene Bayern Münih'le adı geçiyor. Tam Premier Lig'de görmeye alıştığımız tarzda bir kanat forvet kendisi. Belçika milli takımında dikkatle izlemeniz gereken, hani ismini aa oldu öyle bir adam var diyeceğiniz adamlardan bir tanesi Johan Bakayoko. Dediğim gibi yirmi bir yaşında, önümüzdeki senelerde ismini çok çok duyacağız. Debast var ya da Debast. Zeno Debast. Ee, Belçika'da, o da Belçika milli takımında yirmi yaşında. Enteresan bir abi çünkü bütün bu bahsettiğim oyuncularla alakalı transfer dedikoduları var ve bu transfer dedikoduları hep Avrupa Şampiyonası sonrasında ertelenmiş durumda. Bütün bu oyuncular Avrupa Şampiyonası'nda bir oynayalım, kendimizi gösterelim de daha çok para kazanalım. Sat, satacak kulüpleri de hani bir kendini göstersin de şimdi teklifleri durduralım sonra daha pahalıya satarız diye bekletirken bu arkadaş, yani İngiliz Premier Lig'den bayağı isteyeni vardı bu abinin, çok gelecek vadeden bir e, stop, stoper. Yeni de adı duyulmuyor. Yani Dünya Kupası kadrosunda da vardı mesela. Oynanmıştı bu turnuvada, ne kadar oynayacağından emin değilim. Gene yedek olacak büyük bir ihtimalle ama bir sürü İngiliz takımı istiyordu bunu. Geçen hafta daha turnuva başlamadan Sporting'de oynayacağım ben önümüzdeki sene diyor. Sporting'de imzaladı ve bitirdi olayı. Yani turnuvaya kafası rahat gidiyor. Transfer görüşmelerini kapattı. Kendisine bir kariyer planlaması çizmiş gibi gözüküyor arkadaş. Ee, hani isim yapıp çok pahalı transfer yapabilir idi. Yapmadı. Önümüzdeki sene Sporting'de oynayacak. Anderlecht'ten Sporting'e transfer oldu. yirmi yaşında Belçika stoperi Zeno Debast. Aklınızda bulunsun. Ukrayna'da Georgi, Heorhi, Heorhi Sudakov. Sudakov. Şimdi bu Sudakov kardeş yirmi bir yaşında Ukrayna milli takımında ilk on bir oynayacak, on numara oynayacak. Ukrayna milli takımının böyle yetenek abidesi, geleceğin yıldızı falan bir arkadaştan bahsediyoruz ve Çok büyük bir transfer yapacak. Şimdi kendisi de Ukrayna'da Shakhtar'da oynuyordu. Ee, Shakhtar'dan Napoli istedi Ocak ayında. Bayağı da sağlam para verdiler. Şu anda tam hatırlamıyorum. Shakhtar satmadı. Ama kendisi bu turnuva öncesi artık ailemi Ukrayna'dan, savaştan uzaklaştırmam lazım falan gibi bir demeç de verdi. Hani teklifler açık. Teklifler açığım dediği anda evet gene Arsenal kapıyı çalmış durumda. Napoli gene muhtemelen deneyecektir Ocak ayında alamadığı Sudakov'u almayı. Ama İngiltere'de Arsenal'le birlikte Spurs ciddi, Spurs, Tottenham, Tottenham Hotspur ciddi şekilde ilgileniyor. Spurs dışında Chelsea ciddi şekilde ilgileniyor. Çok beklenti olan bir isim kendisinden. Turnuvada ilk on birde Ukrayna milli takımının on numarası olarak göreceğiz. Dikkatli izleyin Georgi Sudakov'u. Adam Ober var Slovak milli takımında. Ee, bir başka stoper bu listedeki. Cagliari'de oynuyor. Sol stoper. Ee, çok büyük bir ihtimalle Vavro ve Skriniar'ın arkasında yedek kalacak bu arkadaş ama hani U yirmi bir takımının kaptanıydı ve uzun zamandır da büyük takımların e, gözü önünde olan transfer dedikodularına hedefi olan bir arkadaş. Cagliari çok akıllıca bir iş yaparak işte bu adamla sözleşmeyi uzattı geçtiğimiz sezon içerisinde. Büyük ihtimalle çok büyük paraya. Hani Juventus'a gider, Milan'a gider, İtalya'nın büyüklerine gider, e, Almanya'ya gidebilir, İngiltere'ye gidebilir. Gene önümüzdeki sene, bu sene olmasa önümüzdeki sene muhtemelen Cagliari çok büyük para kazanacak bu adam Ober e, isimli arkadaştan. F grubuna, bizim gruba gelelim. Şimdi bu videoyu bir başkası yapıyor olsa tabii ki Arda Güler'den bahsedecektir ufak tefek. Kenan Yıldız'dan bahsedecektir ufak tefek. Semih'ten bahsedecektir falan ama yani bizi bize anlatmanın manası yok. Türk milli takımına geçiyorum. João Neves var Portekiz'de. Ondan da çok uzun bahsetmenin manası yok. Çünkü muhtemelen zaten hepiniz adını biliyorsunuz ama şurada şunu söylemek istedim. Benfica'da daha on dokuz yaşında olan bu işte Wonderkid, geleceğin büyük yıldızı, şimdiden herkesin gözü üzerinde. Çok büyük ihtimalle yakın tarihte, yani bu, bu yaz döneminde böyle yüz milyon euroluk falan manyak bir transfer imza atacak. Manchester United'la adı geçiyor, Liverpool'la adı geçiyor. Herkesin çok büyük beklentide olduğu bir isim. Oha, o kadar para verilir mi bir oyuncuya? Abi sohbetlerinin yeni öznesi olmaya aday bir adamdan bahsediyoruz. João Neves aklınızda olsun. Gürcistan takımında bir kaleci var. Gürcistan milli takımının as kalecisi, Valencia takımının as kalecisi yirmi üç yaşında Mamardashvili. Oynadığımızda göze, gözünüz onda olsun. Herkes tarafından Avrupa futbolunun yeni yıldız kalecisi olarak şimdiden kabul edilmiş bir adam. Bu turnuvanın Livakovic'i olma ihtimali var. Umarım bize karşı öyle canavarlaşmaz. Ama işte Valencia böyle bir milyona iki milyona falan çok ucuz bir parayı almıştı bunu. Ee, büyük kazık atmışlar yani. Satmaya niyetlendikleri anda muhtemelen önümüzdeki bir iki sene içerisinde bir Premier Lig takımına böyle elli altmış milyon euroya satmaları, oha bir kaleci o kadar para veriyor mu abi muhabbetine Başlatmaları işten bile değil. Çok iyi bir kaleciden bahsediyoruz. Valencia ve Gürcistan'ın as kalecisi Mamardashvili'den bahsederken. Çek Cumhuriyeti, Çekya, son isimlerin ne olduğundan çok emin değilim. İşte Çeklerin e, Jurasek, Matej Jurasek e, oyuncusundan bahsetmek lazım. Forvet kanat, yani iki kanatta da oynatılabilir. Forvet arkası, ikinci forvet gibi oynatılabilir. Slavia Prag'da oynatılıyor, oynuyor. Şimdi Matej Jurasek, iki tane Jurasek var. Bir tanesi David Jurasek, o sol bek. David galiba yirmi üç yaşında. O da genç bir adam. İyi bir sol bek. Almanya'da Hoffenheim'de oynuyor. Onu da izleyin. Ayrı konu ama bu benim bahsedeceğim adam yedek, oynadığı anda gözünüze batacak bir hani yetenek abidesi. Ee, gol koklayan, pozisyon bilgisi çok iyi olan, birden abuk subuk yerlerde biten, topla arası çok çok iyi olan, böyle çok yetenekli bir arkadaştan bahsediyorum. Matej Jurasek, hücumcu, forvet, kanat. Forma giydiği anda dikkatinizi çeksin. Çok uzatmadan videoyu burada bitireyim. Benim gözüme çarpan, bu turnuvada oynarsa bir şeyler yapar ve ses getirir dediğim isimler bunlar. Çok bilindik isimlere bulaşmamaya çalıştım. Gözden kaçırdığım bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere efendim. İyi turnuvalar.